Yüksel Otomotiv'in sunduğu Laflasak başlıyor. Ekranların en yerel görünümlü en özel talk show'u Laflasak başladı. Hep böyle giriyorum ha. <laughs> Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Murat Saylan ve Dilek Aktaş Tursun konuğumuz. Şimdi kocam burada demiyorum da Tursun ne ya?
Ya biz nüfus müdürünün <laughs> Laz olduğundan şüpheleniyoruz, tamam mı?
<laughs> Değil mi?
Bence Dursun zaten. He. Büyük ihtimal Laz'dır yani.
Ha orada Tursun.
Tursun olmuş.
Olmuş.
Değişik olmuş, güzel.
Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok şükür efendim. Sağ olun. <laughs> Kız isteme modunda. Havalar da bu ara çok soğuk falan.
<laughs> Evet.
Bu karda kışta evet hakikaten geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Evinizden alacaktınız ama ben bir tiyatro oyununda olduğum için telefonları açmadığım için kendiniz geldiniz. <laughs> Dilek sen çok müzdarip gibi duruyorsun bu durumdan.
Ya Murat abi iyi ki vardı da.
<laughs> O zaman bombayı patlatıyorum. Neden tiyatro?
Aynen.
Oo.
Son haftalarda ben hep bu soruyla açıyorum ya.
Konukları mı değiştirsem? <laughs>
Yok, <laughs> yok, hep tiyatrocu yok.
Murat abi sen başla.
Murat abiyle başlayalım. Neden tiyatro?
Bence Murat abi, aynen.
Ben önce şöyle söyleyeyim. Bugün Çanakkale Zaferi'nin 107.
Evet.
yıl dönümü dolayısıyla başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Neden tiyatro? Ben istemim dışında gelişen bir şey oldu. Ben devlet dairesinde, devlet kurumunda çalışan bir memurum. Bizim kurumda bir dernek kurdular öncelikle. Bu dernek adı altında bir faaliyetler yapalım işte, sosyal faaliyetler yapalım dediler. Sosyal faaliyetler içerisinde tiyatroyu düşündüler ilk etapta. Şimdi tiyatro yapılacağı için bir ilan asıldı. İlanda kim oynamak ister kurumdan? Böyle bir etkinlik düzenleyeceğiz dediler. Liste yaptılar. Ben o etkinliğin içerisine hiç girmedim. İsim falan da yazdırmadım ya listede. Yazdırmamama rağmen gün geldi, yaklaşık 35-40 kişi falan isim yazdırmış. Oyunu yönetecek olan da bizim OBKT eski oyuncularından Onur Çelikkol. Onu davet etmişler. Onur Çelikkol da benim ticaret lisesinde okuyordum. Ticaret lisesinden öğretmenim. Çok da sevdiğim bir öğretmenim. Aynı zamanda dostluğumuz da var. İyi bir dostluğumuz var Onur Hocam'la. Onur Hocam'ı çağırmışlar. İşte böyle böyle bir oyun seç hocam. Biz böyle böyle 35-40 kişilik bir ekip kurduk. Bunların içinden kim oynayabilir, kim şey yapabilir? Fakat 35-40 kişilik ekibin içerisinde ben yokum.
Ben isim yazdırmadım. Onur Hocam'ın söylediği tek şey var. Bizim sosyal hizmet uzmanları bunu düzenleyenler. Onur Hocam şeyi söylemiş. Murat var mı demiş listede. Yok demişler. Beni sormuş direkt burada çalıştığımda bildiği için. Niye yok demiş. Çağırın gelsin demiş ya. Olur mu demiş. Onun oynaması lazım falan demiş böyle. Şimdi o sosyal etkinliği seven kişi demiş. Ben de ticaret lisesinde zamanında futbol takımında falan oynadığım için ondan dolayı biraz da ilişkilerimiz çok iyi hocamla. Aynı zamanda öğretmenim. Futbolu da çok seviyordu. İleride futbol antrenörlüğü falan da yaptı.
Geçmişten tanıyor zaten.
Evet, geçmişe dayanan bir şey. Dostumuz hayır demiş, onun olması lazım falan demiş. Beni çağırdılar. Geldim, hocam Murat dedi, hayırdır dedi, sen dedi listede ismin yok dedi. Niye yok falan dedi. Hocam dedim bak, ben gerçekten tiyatroyu çok seven bir insanım. İzlemeyi çok seven bir insanım. Ama ben bunu <laughs> yapabileceğim aklım kesmiyor dedim. Yani böyle bir şeyin içerisine giremeyeceğim dedim. Giremem dedim. Hayır olmaz dedi. Gireceksin dedi bana. Ya olurdu olmazdı falan derken en son dedi ki tamam dedi, gel dedi, bir kas çalışması yapacağız dedi, işte rolleri dağıtacağım falan dedi. Sen orada bulun dedi bana. Yani misafir konuk olarak bulunacağım diye biliyorum ben tabii. Yukarıya çıktık. 7 kişilik oyun. Var 35-40 kişi. Tam 7 kişilik oyun. Ezik Otlar diye bir oyun. Seçecek, karakterler belirleyecek. Şimdi tiplemelere göre karakter belirliyor. Kastı çalışma yapacağım dedi yalnız 2 kişi 2 kişi. Her rol için 2 kişi belirliyor. İşte dedi genç kızı dedi sen sen dedi. İşte genç erkeği sen sen dedi. İşte şunu dedi sen sen, işte roller dağılımı oldu falan. Bana da döndü ki dedi ki Ethem dayıyı sen oynayacaksın dedi bana. İkinci bir kas da yok yani.
Tek.
<laughs> Tek olarak kafaya koymuş çünkü ben oynatmaya kafaya takmış. Ya olurdu olmazdı hocam şöyleydi böyle. Yok sen dedi geleceksin de okuma çalışmalarına gideceğiz dedi. Orada dedi okuyacağız falan dedi. Gerekirse yine düşünürüm falan bakarız birini bulursa falan dedi bana. Geçiştirdi. Sonra okuma çalışmalarına gittik. Okuma çalışmalarında bana okuttu. Bir ikinci kişiye yine okutmadı. Bakın en son okuma çalışmaları falan bitti. Dedi ki hiç dedi kaytarmak yok dedi. Bu rol senin dedi bana. Beni zorla o işin içine o şekilde öyle başladım.
Öyle zorla başlayan bir tiyatro yolculuğu.
Ondan sonra kurumda 2-3 oyun falan daha oynadık. Ondan sonra işte OBK'dan arkadaşlar bizimle de oynar mısın falan dediler. Öyle geçiş oldu. <laughs> Öyle devam ettik.
Öylelikle başladı.
Öyle başladım yani.
Ben bu soruyu neden tiyatro diye soruyorum ya, hep nasıl başladın diye algılanıyor.
<laughs> Yani bilmiyorum.
<laughs>
Yani neden tiyatro derken istemim dışında geliştiğini anlatmak için.
İstemim dışında, evet. <laughs> Sizin Dilek Hanım neden tiyatro?
Ondan dolayı.
O zaman olması gerektiği gibi cevap vereyim.
Evet, önce öyle cevap ver.
Önce öyle cevap vereyim. Ya ben...
Sahnedeki huzur falan. <laughs>
<laughs> Yok ya, ben tuhaf bir çocuktum. <laughs> Benim hikayem çok uzun vallahi.
Hala öylesin diyeceğim de şimdi olmayacak.
<laughs>
<laughs>
Ya şöyle tuhaf bir çocuktum.
Ya ben pek şeyle anlaşamıyorum. Ama bence dedemle de alakalı olabilir. Rahmetli oldu. Çok da severim annemin babası. O bana küçükken çok fazla şey anlatırdı. Hikaye anlatırdı. Benim sorduğum her şeye bir cevabı vardı. Hani benle olan ilgisi, durumu, duygusu çok başka bir adamdı. Benim için de ya tek geçiyorum. Yani kızım ilk numaram, bir numaram artık ama kesinlikle babam yani rahmetli. O benim için bambaşkaydı. Ben baba derdim, dede demezdim. Ya bence ondan bana bir anlatı durumu geçti. Çünkü o anlatırken gerçekten yaşayarak anlatan bir adamdı. Yani çok zorlu bir çocukluk geçirmiş bir adamdı. Bir. İkincisi çok emekçi bir adamdı. Üçüncüsü bana göre dünyanın en iyi, en merhametli, en güzel adamıydı yani. Ve yüksek ihtimal onunla alakalı. Çünkü o bana anlatırdı, ben giderim okulda çocuklara anlatırdım. Kendim bulmuş gibi. Mevzu hikaye yazmayla başladı aslında. Çünkü hani örnek verecek olursam işte şey sorardım. Mesela o sepet çok örerdi. Ya işte baba hani niye yıldızlar bu kadar çok? Niye yukarıda? Hani adam köylü bir adam bilmez yani, hayatında hiç kitap okumamış ama onun kesin bir şeyi vardı. Ya işte onların evleri orada, niye o kadar yukarıdalar? Ama biz de çıksak işte onları evlerinden ayırsak iyi mi olur? Onlar da orada aile filan diye anlatırdı. Bence yüksek ihtimal onunla alakalı.
Oradan bir anlatıcılık geçti diyorsun yani.
Bence. Ya bana göre.
Peki nasıl başladın?
Ben Murat abininkinden daha uzun... <laughs> Bence bak sıkıcı bir program olur emin.